Hem, hem bu da bir işaretti baba. Gerçekten. Yani Doruk kendi gösterdi bana camın altında yatağı. Yani ben ona o senin atlaman için oraya koyuldu dediğimde inandı bana. Ben hiçbir şey yapmadım. Her şey bir işaretti. Ben sadece işaretleri takip ettim. Hepsi bu. İnan bana. Tamam. Eğer başka bir şey yoksa gidebilir miyim? Parayı alabilir miyim? Bana o kadar büyük bir iyilik yapıyorsun ki babacığım. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Ama merak etme. Düzenimi kurduğumda seni arayacağım. Ondan sonra hiç ayrılmayacağız. Tekrar birlikte olacağız baba. Tamam mı? Seni çok seviyorum babacığım. Kendini hiç üzme, tamam mı?
Sen de kendine çok iyi bak. Ve seni çok sevdiğimi sakın aklından çıkar.
Çıkarmam. Yerleştiğimde arayacağım seni. Seni çok seviyorum baba. Sen benim her şeyimsin. Ben seni arayana kadar kendine çok iyi bak, tamam mı? Hoşça kal.
Şirin Sarıkadı. Bizimle emniyete geliyorsun.
Ne?
Cinayet ve cinayete teşebbüs suçlarından yakalandınız. Hakkınızdaki iddialar Sarp Çeşmeli'yi öldürmek ve Doruk Çeşmeli'yi öldürmeye teşebbüs etmek. Susma hakkına sahipsiniz. Ancak kimliğinizle ilgili sorulara doğru cevap vermek zorundasınız. Avukattan yararlanma hakkına sahipsiniz.
Hayır. Hayır. Hayır götüremezsiniz beni! Bırak! Hayır! Baba! Baba yardım et bana ne olur! Bırakın beni ne olursunuz! Baba yardım et bana ne olur! Baba! Her şey için teşekkürler.
Hoşça kalın.
Baba yardım et bana baba! Bırakın beni! Baba! Baba yardım et bana ne olur! Baba! Baba bırak beni! Hayır! Baba yardım et ne olursun! Bırak! Bırak beni! Hayır! Hayır baba! Baba yardım et bana ne olursun baba! Baba! Bırakın beni! Baba! Hayır baba! Baba yardım et baba! Baba ne olur! Ne olursun yardım et baba! Ne olursun yardım et bana bırakın! Ne olursun baba bırakma beni! Ne olur yardım et bana, ne olursun baba yapma bunu bana! Baba ne olur bana yardım et ne olur! Yardım et bana!
Kırmızı pabuçları duruyor başucunda, başı düşmüş yastığa uyuyor mışıl mışıl. E bebeğime, e bebeğime. Minik minik kolları düşmüş iki yanına, dalmış pembe düşlere, dünyalardan habersiz. E bebeğime, e bebeğime.
Bırakma beni baba ne olursun yardım et bana ne olur.
Günlerin getirdi mutluluk Olsun sana. Sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden güzel olsun.
Baba yardım et! Baba!
E bebeğim, e e e, e bebeğim, e e e.
Baba! Baba! Baba yardım et! Baba! Baba yardım et ne olur! Baba! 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 Baba!
E bebeğim, e e e, e bebeğim, e e.
Baba yardım et bana ne olursun, bırakma beni.
E bebeğim, e e e, bebeğim, e e. Minicik yastığını paylaşmış bebeğiyle, alacaklarmış gibi sarılmış elleriyle. E bebeğime, e e, e bebeğime, e e. Günlerin getirdiği mutluluk olsun sana. Sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden güzel olsun. E bebeğim, e e e, e bebeğim, e e.